Gördüğünü anlama, anladığını yorumlama ve uygulama. İşte bütün mesele bu. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan tanımlamada sağlık okuryazarlığı, iyi sağlık halinin sürdürülmesi, geliştirilmesi ve sahip olunan bilgiyi anlama ve uygulama becerisi olarak tanımlanmıştır. Spor okuryazarlığı ile örtüşen bu tanıma özgüven, fiziksel yeterlilik, beden hareketlerini anlama ve yorumlama, fiziksel etkinliği kendine özgü bir seviyede hayatın sonuna kadar devam ettirebilmeyi de ekleyebiliriz. Televizyon, sosyal medya ve birçok uygulama beslenme ve egzersiz programlarıyla dolu. Peki bunlardan hangisi bizim için doğru olan? Buna nasıl karar vereceğiz? İşte tam da burada spor ve sağlık okuryazarlığı devreye giriyor. Bizler öğrencilerimizi farklı branşlarla tanıştırarak bilgi sahibi olmalarını ve hangilerinin kendilerine uygun olduklarını anlamaları için temel teknik bilgiler paylaşıyoruz. İzledikleri spor branşı hakkında bilgi sahibi olan öğrencilerimiz hem bundan keyif alıyor, spor branşı hakkında tartışmalar yapabiliyor, hem de kendilerine doğru olan branşı seçmek için fikir sahibi oluyorlar. Öğrencilerimiz evde oldukları bu süreçte hangi egzersizin hangi kas grubunu çalıştırdığını ve bu egzersizleri kaç tekrar yapmaları gerektiğini öğrendiler. Bununla beraber bireysel çalışma programı hazırlamada epey yol kat ettiler. Sağlıklı beslenme konusundaysa su gerçekten bu kadar önemli mi? Tüketilen besinlerin vücudumuzdaki görevleri neler? Günlük tüketmemiz gereken besinler hangileri olmalı? Sporcular nasıl besleniyor? Bu gibi soruları cevaplayarak öğrencilerin doğru beslenme şekillerini belirlemede bir yol haritası çiziyoruz. Bizler için önemli olan iyilik ve sağlık hallerinin devam etmesi için farkındalık yaratmak ve bunu sürekli hale getirmektir.